Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Pek çoğunuzun bildiği gibi bu mecrada, bu ortamda geometrik boyutlandırma ve toleranslandırmayı konuşuyoruz. Nereden çıkmıştır, niye çıkmıştır, niye kullanılır, avantajları var mıdır, kimler için önemlidir, nasıl kontrol edilir gibi konularda sohbetler ediyoruz ve umarım bu sohbetler de işe yarıyordur. Konuyla ilgili zaman zaman sorular da geliyor bana ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi ya da eğitimlerde falan karşılaştığımda konuştuğumuz konulardan bir tanesi, geometrik boyutlandırma bütün teknik resimlerde kullanılmalı mıdır? Kullanmak zorunda mıyız? Kullanmasak olmaz mı? Bu son derece haklı, doğru bir soru. Bir teknik resim hazırlıyorsak, geometrik boyutlandırma olmadan da, ki bir zamanlar geometrik toleranslandırma, boyutlandırma yoktu, teknik resmi tamamlayabiliriz. Peki niye kullanıyoruz? Ya da kullanılması niye öneriyoruz? Burada benim ayırt edici noktam şu. Bir teknik resim yapıyorsak, örneğin şöyle bir parçanın teknik resmini yapacağız. Bu parça bir makine parçası değilse ya da daha doğru bir deyimle bir karşılığı yoksa, tek başına kullanılacaksa, bir süs eşyası olabilir, bir aksesuar olabilir ya da tek başına iş gören bir parça olabilir. Bu durumda işte parçanın bu yüzeyi mi önemli, bu yüzeyi mi önemli, çok önemli olmayabilir, çok kritik olmayabilir. Veya bu deliklerin çapları çok kritik olmayabilir, önemli olmayabilir. Bu delikler hava deliğidir, hava geçecektir. Ne bileyim kablo geçecektir. Dolayısıyla çok da kritik olmayabilir. Ya da deliklerin eksenler arasındaki mesafeler çok önemli olmayabilir. Yani yerleri de çok önemli olmayabilir. Bu durumda parça tek başına kullanılan bir parçadır. Yani bir makine parçası diyemeyiz buna. O zaman geometrik toleranslandırma kullanılmasına gerek yoktur. Parçanın imalatı için gerekli olan boyutlar ve gerekiyorsa kalite kontrol için genel toleranslar vermek yeterli olabilir. Ancak bu parçanın bir karşılığı varsa, yani bu parça bir makine parçası, başka bir parçaya geçecek, işte başka bir parçadaki bir eleman, bir pim buradaki deliğe geçecek, bir geçme var. Sonra iki yüzey oturacak birbirine, bir montaj yüzeyi meselesi var, bir montaj var. Ve şu deliklerden de başka elemanlar geçecek, işte pimler geçecek, civatalar geçecek. O zaman hem bu yüzeyin önemi ortaya çıkıyor. İşte düz olması gerekir olabildiğince. Hem bu deliğin çapı, hem bu deliğin ekseninin yüzeye dikliği, hem diğer deliklerin bu delikle ilişkisi, işte paternin gezmesi, gezmemesi, ne kadar gezerse montaj olur gibi ancak geometrik toleranslarla tanımlanabilecek ya da yanıtlanabilecek bazı sorunlar ortaya çıkıyor.
O zaman genel olarak şunu söyleyebiliriz. Teknik resmini yaptığımız parça bir makine parçasıysa, yani montajda kullanılacaksa, karşılığı varsa, eşleniği varsa, hele bir de seri imalat söz konusuysa, bu parçadan çok fazla yapılıyorsa, o zaman çok fazla karşılığı var demektir. Ve montaj hattında herhangi bir parçanın herhangi bir karşılıkla karşılaşma ihtimali var demektir. Ve bu durumda bile montajın olması gerekir. Böyle bir arayış içerisindeyiz. İşte bu durumlarda geometrik toleranslandırma işe yarıyor. Şimdi bundan biraz bahsedeceğim. Ve başlığı da şöyle koydum: Geometrik toleranslar en çok kimler içindir? Bunu irdelemeye çalışacağız. Şöyle bir bütünden ya da alt bütünden bahsedelim. 3 tane parçadan oluşan bir makinenin bir alt bütünü. Yani bu üç parça da makine parçaları. Dolayısıyla geometrik toleranslandırma kullanmak teknik resimlerde uygun gibi geliyor. Yani baştaki varsayımımızı esas alırsak. Şimdi bu parçaların birbirine geçme şekli şu ve şu ortadaki parçayı alırsak, bunun teknik resmini yapmak istersek geleneksel resim şöyle olabilir. Yani geometrik boyutlandırmanın olmadığı geleneksel resimler diyoruz. Artı eksi resimler. Bu parçanın resmini şöyle çizebiliriz. Bize lazım olan şey ne? Ya da imalatçıya, yani bu parçayı yapacak olan kişiye lazım olan şey ne? Boyutlardır. Bir boyut eksik olursa bu parça yapılamaz. Herhangi bir boyut eksik olursa parça yapılamaz. İşte burada bütün boyutların verilmiş olduğunu görüyoruz. Eksik boyut yok. Bu teknik resimlerin birinci kuralı. Bir imalatçının bir parça imal edebilmesi için resimde eksik boyut olmamalı. Eğer model kullanmıyorsak, teknik resmi kullanarak parça yapıyorsak eksik boyut olmamalı ve burada eksik boyut yok. Bu parça imal edilebilir. Peki imalatçı bu parçayı imal ederken bu boyutları dikkate alacak. Neleri dikkate alıyor? Buradaki nominal boyutlar dediğimiz, yani modelin boyutları. Aslında bunlar model boyutları. Yani model neyse, eline verilen numune neyse ya da CAD datası neyse onun aynısını yapmaya çalışıyor. Birebir aynısını. Yani imalatçılar her zaman parçaları mükemmel yapmaya çalışır. Şu çapı tam 60, kalınlığı tam 28, derinliği tam 3. Bu ölçüler neyse bütün ayarlarını buna göre yapar. Bunun dışında bir şey yapmamaya çalışır. Yani mükemmel yapmaya çalışır. Dolayısıyla bu parça bir bu resim, özür dilerim, bu resim bu parçanın yapılabilmesi için yeterli. Yani geometrik toleranstan bakın hiç bahsetmedik. İhtiyaç yok çünkü.
Fakat şöyle bir sorunumuz var bizim. Biz hiçbir zaman, sadece biz değil hiç kimse, hiçbir zaman hiçbir şeyi tam yapamayacak. Bu mümkün değil. Dünyanın hiçbirinde hiçbir şey, hiçbir yerinde hiçbir şey tam yapılamaz. Çünkü prosesi etkileyen belirli faktörler var. Nedir işte? Sıcak soğuk dalgalanmalar örneğin. Bu parçanın yapıldığı ortamda işte sabah serin, öğlen sıcak bu parçayı etkiliyor, boyutları etkiliyor. Takım aşınıyor, tezgahlar yıpranıyor, kızaklar eskiyor, operatör yoruluyor. İşte en hassas tezgahımızda çalışırken yer altında deprem oluyor, biz fark etmiyoruz ama tezgahımız onu hissediyor. Bu ve benzer sayısız nedenle hiçbir zaman hiçbir şey tam olmuyor. Bu yüzden de ölçmek istiyoruz parçaları. Hani tam olduğundan emin olsak ölçmeyeceğiz. Emin olabilsek ölçmeyeceğiz. Ama emin değiliz ki haklıyız emin olmamakta da tam olamaz. Ölçmek istiyoruz. Yani kalite kontrola gönderiyoruz, boyutsal kontrol. Kalite kontrol için ne gerekli? Örneğin şu çapı ölçtü, tam 60 olmuyor, olamıyor hiçbir parçada. 60'tan biraz büyük ya da biraz küçük buldu değeri, ne yapacak? Parça red mi edecek, kabul mü edecek? Bunun için de tolerans lazım. Bu da ikinci koşulumuzdu. Hani birinci koşul resim tam olmalı, eksik boyut olmamalı. Bu kim için önemli? Gerekli, imalatçı için gerekli. Bir parçanın muayene edilip uygun ya da değildir denebilmesi için de tolerans gerekli. Bu da ikinci koşul. Toleranssız hiçbir boyut olmaz. Evrensel bir kural. Yani parçanın ölçülebilmesi için, değerlendirilebilmesi için, uygun ya da değil denebilmesi için tolerans bilgisine ihtiyaç var. Verilmiş mi? Verilmiş. İşte 27-68 FH denmiş. Bir tolerans tanımı var burada. Aksi belirtilmedikçe bütün boyutların toleransı burada. Hatta geometrilerinde var. Hani F birinci kısım, H ikinci kısım, birinci kısım boyutlar için ve açılar için, ikinci kısım da geometriler için. Geometrik unsurlar için tolerans tanımlıyordu, genel tolerans. Tabi burada 27-68'i görünce daha çok M'yi görürüz. M daha çok kullanılır. Medium. F ise fine, daha kaliteli işler için biraz daha dar toleranslar. Burada F'yi kullanmayı tercih ettim. Hem hani o da pek kullanılmıyor, bir yerde rastlayalım aklımızda dursun diye. Bir de böyle kalıp gibi, aparat gibi, fikstür gibi ya da güzel görünmesini istediğimiz, işlenmemiş bir yeri kalmasın, pırıl pırıl olsun dediğimiz parçalarda F'yi daha çok kullanırız. Kullanmayı tercih ederiz. Yine genel toleranslar, yani yapılmayacak şeyler değil. Toleranslar geniş ama M'ye göre daha dar. H ise genel geometrik toleranslar. İşte örneğin şu yüzey resimde dümdüz gözüküyor ama gerçek parça dümdüz değil. İşte bu düzlemsellik hatası ne kadar olabilir?
Veya şu eksen şu yüzey dimdik gözüküyor ama hiçbir zaman tam dimdik olamaz. Bu diklik ne kadar bozulabilir? İşte salgı ne kadar olabilir? Simetri ne kadar bozulabilir gibi geometrik toleransları kontrol eden de ikinci kısım. Burada H, K, L oluyordu. 3 kategori. Yine H en hassasını seçtim, buraya koydum. Demek ki toleranslar da var. Bu parça <clears throat> hem imal edilebilir hem de kalite kontrol tarafından ölçülüp uygun ya da değil denebilir. Şimdi dediğim gibi bu parça tek başına kullanılan bir parça olsa, eşleniği olmasa, yani diğer parçalar olmasa, böyle bir montaj olmasa bu resim yeterlidir. Ve biz çoğu zaman sadece bu parçanın resmini görürüz. Yani günümüzün dünyasında işte tasarım bir yerlerde yapılıyor. Parçalar bir yerde modelleniyor bir yerlerde. Sonra iş imalata gelince imalat yeryüzüne dağılıyor. İşte bu parça dünyanın bir yerinde, bu parça başka bir yerde, bu parça başka bir yerde imal ediliyor olabilir. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bu bir gerçeklik. İşte KOBİ'ler dediğimiz, yan sanayi dediğimiz, tedarikler dediğimiz kuruluşların görevi bu parçaları, yedek parçaları yapmak. İşte şunu yapan şu parçadan görmüyor, bunu yapan şunu yapan bunu görmüyor. Yani şunu imalatçılar çoğu zaman bilmiyor. Bütünü görmüyor. Tek tek parçaları görüyor ve diyor ki ben bunu yaparım. Mükemmel de yapmaya çalışırım. Kalitede ölçerim diyor. Çünkü toleranslar var. Ancak işin içerisinde montaj girdiğinde, yani karşılıklar devreye girdiğinde, karşılık parçaları, şunu görmek istiyoruz, bilmek istiyoruz. Montaj nasıl olacak? Yani bu parçanın hangi unsurları daha kritik? Bu yüzey mi daha kritik? Şu yüzey mi daha kritik? Şuradaki yüzey mi daha kritik? İşte şu iki silindir arasındaki ilişki önemli mi? Ya da bu iki silindirle şu 60'lık silindirin eksen arasındaki ilişki önemli mi? Bütün bunlar neye bağlı? Montaja bağlı. Parçanın nasıl kullanıldığına bağlı. Neyle karşılaştığına bağlı. İşte bütün bunları bilemezsek ilişkiler ne kadar önemli? Hangi unsurlar daha önemli? İmalatçı mükemmel yapmaya çalışacak. O zaten mükemmel yapmaya çalışıyor gerçekten. Yani hiçbir zaman bozuk yapmaya çalışmaz parçaları. Ama kaliteci nasıl ölçecek parçayı? Çünkü şuradaki özellikle geometrik toleranslar geniştir. Yani şu H'a göre 2768 H'a göre şuranın düzlemseline baksak 10'da 1, 10'da 2 civarındadır düzlemsel toleransı. Bu yeterli mi? Bunu bilmiyoruz. Ve şöyle bir montajı düşündüğümüzde bu yeterli olmayabilir. Daha dar toleranslar gerekebilir. İşte geometrik boyutlandırılmış resmi bunun için yapıyoruz daha çok. Yani kritik unsurları tanımlayabilmek için. İşte bu resim diyor ki bir A datumu var. Datum A var şurada. Yani şu yüzey Referans. İşte bir eksen var. B datumu. Şu eksen önemli. Şu yüzey mümkün olduğu kadar düz olmalı ki referans düzgün olsun. Çünkü bu yüzeye bağlı başka tanımlamalar var. Referans düzgün değilse ona bağlı olanlar da düzgün olmaz. Lider ne kadar düzgünse peşinden gelenler de o kadar düzgün olur. Dolayısıyla şu yüzeyin düz olmasını ya da bu yüzeyin başlangıç yüzey olmasını resim gösteriyor. Onun dışında şu eksenin buna dik olması niye gerekir? Demek ki buraya bir şey geçiyor. İşte bu eksen dik olmazsa bu geçme, şu geçme olmayabilir, kasıntı olur. Başka işte şurada bir şey var, konum toleransı var. Şu dış silindirin ekseni A'ya dik olacak, A ile ilişki diklik ve B'ye göre de kaçık olmayacak. B'de şuradaki eksen. Yani şurada başka bir eksen var, şurada başka bir eksen var. Çünkü iki tane farklı unsur, iki tane farklı eksen demek. İşte şu 40'lık silindirin ekseni, şurada bir eksen daha oluşturalım. Şuradaki eksenle şuradaki eksen arasında bir ilişki var. Bakın burada bir ilişki var. İlişkinin toleransı da bu kadar. Aynı zamanda şu eksenin A'ya göre bir ilişkisi var, diklik. A ile ilişkili diklik. Çünkü burada bir montaj var. İşte şu dış çapın ekseni A'ya dik olmazsa, dış çapın ekseni diğer eksenden biraz kaçık olursa şu parçanın geçmesinde sorun yaşarız. Şu parçanın montajına mutlaka sorun yaşanır. Dolayısıyla burada bir takım hesaplamalar yapılmış. Veya 40'lık silindirle 34'lük silindirin eksenler arasında bir konsantriklik toleransı konmuş. Ki bu konum anlamına geliyor. Artık konum kullanıyoruz 2018'den itibaren konsantriklik yerine. Yani <clears throat> şuradaki dış çapın ekseniyle 40'lık silindirin ekseniyle iç çapın ekseni 34'lük silindirin ekseni çok da fazla kaçık olmamalı birbirinden. Kaçık olursa yine şu parçanın montajda sorun yaşarız. İşte geometrik toleranslar bize ne yapıyor? Biz sadece şu parçanın resmini görüyoruz burada. Ama datumların birbiriyle ilişkileri, oraya verilen daha dar toleranslar bize montajı anlatıyor. Ve biz şunu gözümüzde canlandırmaya başlıyoruz. Montajı gördüğümüz anda, canlandırabildiğimiz anda, montajın bu parçanın montajda nasıl durduğunu, hangi unsurların önemli olduğunu fark etmeye başladığımız anda hem imalatı daha bilinçli yaparız. Nereden başlayacağız? Nereler kritik? Nereler çok kritik değil? Örneğin parçanın dış çapının hiç kritik olmadığını anlıyoruz. Boşta çünkü. O zaman şu çapı işlerken çok da özen göstermek gerekmiyor. Yani çok özel bir takımla, daha doğrusu tam 60 yapmak için uğraşmak gerekmiyor. Gereksiz bir uğraş olur. Maliyeti artırır. Veya şuradaki kalınlık bakın hiç de önemli değil gibi gözüküyor. Çünkü burası boşta, havayı dövüyor. Yani şuradaki 12 milimetre demek ki çok da kritik değil.
Buraya böyle özene bezene tam 12 yapmak için uğraşmaya gerek yok. Çünkü montajda bir işlevi yok, fonksiyonu yok. İşte bu resim bunu anlatıyor. Nereler kritik onu anlatıyor. Bu nedenle geometrik boyutlandırma önemlidir diyoruz. Peki kim için daha önemli, kim için daha kritik? Hani dediğim gibi imalatçı arkadaşlarımız, hani kim için daha kritik sorusuna yanıt vermeden önce imalatçıyı düşünürsek çok da kritik değil açıkçası. Çünkü imalatçı arkadaşımıza şu resmi de versek, bu resmi de versek o hep mükemmel yapmaya çalışır. Yani şu resmi de versek, bu resmi de versek, örneğin CNC tezgahta işliyorsa yapacağı kem aynıdır. Aynı datayı kullanacak. Yani burada %4 tolerans var diye, burada %2 tolerans var diye biraz deliği kaçık yapayım, offset vermeyecek. Bunlar hiç görmeyecek bile. Nominallerden gidecek. Yani şu resmi kullanmış gibi olacak. Dolayısıyla imalatçı arkadaşımız için çok bir şey fark etmiyor. Çünkü imalatçı arkadaşlarımız sağ olsunlar her zaman zaten mükemmel yapmaya çalışıyorlar. Tam nominal değerlerde, model neyse onu yapmaya çalışıyorlar. Fakat yapılan her parça kontrol edilmek durumunda. Kaliteye gidecek. Kalite parçayı kontrol edecek, muayene edecek. Muayene ederken neyi kullanacak? Toleransları kullanacak. İşte şunlar olmazsa şu genel toleransları kullanacak. Şu yüzeyin düzlemselliği için, şu eksen dikliği için, konsantriklik için o genel tolerans işte 2768'in ikinci kısmında daha yenilerde birkaç gün önce bu konuda bir video yaptım. Belki izleyenleriniz vardır. 2768'in ikinci kısmını anlatan, yani geometrik toleransları nasıl kontrol ediyor 2768. İşte bunlar olmayınca kaliteci de mecburen bunları kullanacak ve bunları göreceksiniz. Yani incelerseniz 2768'in ikinci kısmında bunlar oldukça geniş toleranslardır. Yani yetmeyebilir. Parça serbest olsa, montajı olmasa tamam bunlar olur. Yüzey biraz bozuk. Zaten bir yere teması yok. Ve eksen biraz kaçık. Bir montaj yok. Olsun varsın. Gözle fark edilmesi bile zordur onların. Ama montaj varsa bizim gözle fark edemediğimizi karşılık parçası fark eder. Ve ben geçemem buradan der. Montaj olmaz. Bu yüzden bunların verilmesi daha çok kaliteci için önemli. Yani imalatçı mükemmel yapmaya çalışıyor ama kaliteci mükemmellikten ne kadar uzaklaşılmış bunu görmek durumunda. Ondan beklentimiz o. Onda bunu görebilmesi için tolerans lazım. İşte geometrik toleranslar bunu anlatıyor. Hani parçalar mükemmel yapılabilse, gerçekten mükemmel yapılabilse, tam modelde olduğu gibi bütün değerler nominalde olabilse zaten kalite kontrolde gerek yok. Parçayı ölçmeye de gerek yok.
Zaten mükemmel. Niye ölçelim? Ama yapamıyoruz. Hiçbir zaman da yapamayacağız. Hiçbir şey mükemmel olmayacak. Bu yüzden geometrik toleranslar özellikle kalite kontrolcü için önemli olacak. Gerekli olacak. Bu yüzden tekrar soruya dönecek olursam geometrik toleranslar en çok kimler içindir sorusunun yanıtı en çok kalite kontrolcüler içindir. Başta onlar içindir. Şimdi bu parçanın resmi, bu resim bize şunu gösteriyor. Datumlar parçanın montajını anlatır demiştik. Önemlidir. Şu yüzey demek ki kritik. Bunu anlıyoruz. Şu yüzey kritik yüzey. Montaj yüzeyi. Montaj buradan başlıyor. İşte diğer unsurların da onunla ilişkisi, ilişkilerin seviyesini anlatıyor. İşte geometrik boyutlandırma hani sistematik bir yaklaşımdır demiştik. Tasarımcılar önce datumları yazar. Sonra datumları kalifiye eder. Datumlar ne kadar düzgün olacak. Sonra da montajda kullanacak elemanları datumlarla ilişkilendirir. Hem datumları birbiriyle ilişkilendirir. İşte burada olduğu gibi. C'yi A, B ile ilişkilendirmiş. B'yi A ile ilişkilendirmiş. C şuradaki yüzeyi C ile ilişkilendirilmiş. Yani unsurları hem datumlarla ilişkilendirir hem de datumları birbiriyle ilişkilendirir. Bu bir sıra düzeni içerisinde yapılır. Sistematik bir şekilde yapılır. Bir mantık silsilesi, bir algoritmik bir düzen içerisinde yapılması lazım. Bunlar yapıldığı anda işte parçanın montajdaki duruşta anlatılıyor. Bu aynı zamanda imalatçıda neyi anlatıyor bu resimler? Geometrik boyutlandırılmış resimler. İşte bu parça hangi sırayla işlenecek? Yani önce bir A yüzeyi oluşturulacak. Lider oluşturulacak. Sonra şu silindir işlenecek 48'lik ve ekseni A'ya dik olacak. Sonra şuradaki 40'lık silindir işlenecek. Bu silindirde hem A ile hem B ile ilişkili eksen. İşte A ile ilişki diklik. Şurada bir silindir var. Oluştu. 40'lık silindir. A ile ilişkisi diklik, B ile ilişkisi konsantriklik. Daha sonra iç çap işlenecek. İç çapta C datumunu kullanacak. Onu referans alacak. Dolayısıyla bir silsile anlatılıyor. Yani imalat nasıl yapılacak? Hangi sırayla yapılacak? <clears throat> Yani imalatçıdan beklentimiz geometrik toleranslanmış resim verildiğinde bu sırayı izlemesi, buna göre işlemesi. Ancak imalatçı arkadaşlarımız bazen şunu söyleyebilir: Evet, bu resim böyle bir sıra öngörüyor. Yani imalat için böyle bir sıra öngörülmüş. Ama lütfen siz benim işime karışmayın. Ben bu parçayı işlerken buradan değil de şu yüzeyden başlayacağım. Önce bu yüzeyi bir temizleyeceğim.
Temizleyeceğim. Sonra buradan devam edeceğim. Bu benim için daha kolay. İşte benim deneyimlerim, tezgahım, fikstürlerim, bilgilerim böyle olursa daha kolay yapabileceğimi söylüyor. Daha çabuk yapabileceğimi, daha maliyetin düşük olacağını söylüyor. Dolayısıyla beni zorlamayın. Yani buradan başla, sonra bunu işle, sonra buraya git demeyin. Beni rahat bırakın diyebilir. Hatta burada sık sık ben şu deyimi kullanırım, biraz abartılı bir deyim ama imalatçı arkadaşımıza bu durumda şunu dememiz lazım: Nasıl yaparsan yap. İstersen götür evinde yap. Hangi metotla yaparsan yap. Ama bu parça bize geldiğinde, yani biz dediğimiz kalite kontrola geldiğinde, yani muayeneye geldiğinde uygun mu değil mi? Biz bu parçayı kontrol ederken senin nereden başladığına bakmayız. Biz resme bakarız. Çünkü parçanın montajını resim anlatıyor. Biz önce A datumunu oluştururuz. İşte CMM ölçümlerinde B'yi oluştururuz. C'yi oluştururuz. İşte buna göre kontrol yaparız. Yani sen buradan başladın diye bu yüzeyden burayı birinci datum olarak düşünmeyiz. Sen de bizden bunu bekleme. Yani biz nasıl senden nasıl işlersen işle dedik. Sakın şunu söyleme bize: Ben böyle işledim, sen de ölçüm böyle yapacaksın. Ölçüm teknik resme göre yapılır. Dolayısıyla geometrik toleranslar en çok kimler içindir sorusunun net yanıtı bana göre en çok kalite kontrolcüler için. Özellikle geometrik kontrolleri yapan arkadaşlarımız için. Elbette resmi kim yapıyor? Tasarımcılar yapıyor. Yani bu resmi de tasarımcı ortaya çıkarıyor. İşte şu resmi ortaya çıkaran tasarımcı datumları yazarken, geometrik ilişkileri koyarken parçanın montajını düşünüyor. Yani her şey tasarımla başlıyor. Bu resmi ilk okuyan kim? İmalatçı. Yani parçayı yapacak olan kişi. O da hani dikkat ederse iyi olur. Evet, şunu görebilmek için sırf. Yani montajı görebilmek için en azından datumlara bakmasında, ilişkileri görmesinde fayda vardır. Çünkü bunları okumazsa şunu göremez. Bunları okumadığı zaman resim budur. Bu da yalnız bir parçayı anlatıyor. Montajı anlatmıyor. Oysa biri imalatçının da montajın nasıl olduğunu görmesinde büyük yarar vardır. İşte hangi unsurlar önemli? Mesela dış çap demek hiç önemli değil. Şunu gördüğümüz anda orayla o kadar uğraşmayayım. Ama şu çap çok kritik gözüküyor. Şu alınla bu çapın ilişkisi çok kritik gözüküyor. İşte karşıdan da bir şey geçiyor anlaşılan. Demek ki burada konsantriklikler, şu eksenin buraya dikliği de önemli gözüküyor. Yani imalatçı da ne kadar mükemmel yapmaya çalışsa çalışsın parçayı, ne kadar ben bu toleranslara ihtiyacım yok, ben zaten onları kullanmıyorum, zaten tam yapmaya çalışıyorum derse desin, Ona da bir şeyler anlatıyor bu resim. Fakat asıl kim anlatıyor? Kaliteyi anlatıyor tabii. Çünkü ölçüm yapacak olan o, parçayı değerlendirecek olan o ve değerlendirme yaparken de teknik resmi esas alması gereken o. Yani tasarım, imalat ve kalite üç kardeş, aynı dili kullanan üç kardeş. Ama fonksiyonları farklı olduğu için o dilin bilmelerinde büyük fayda var. Ama özellikle imalatçılar için o dilin nasıl kullanılacağı konusunda bazı şeyler var, esneklikler var. Dediğim gibi imalatın altyapısına göre datumların yerini değiştirebilir, farklı datumlar kullanabilir. Bir yüzey değil de ona paralel yüzeyi, bir eksen değil de ona aynı eksenden geçen konsant, başka bir eksen datum olarak kullanabilir, referans olarak kullanabilir. Ama dediğim gibi nasıl yaparsa yapsın, yeter ki bize doğru parça getirsin. Bir hedefe varmanın farklı yolları vardır. Bizim hedefimiz parçayı yapmak. Hedefimiz bu. O hedefi gerçekleştiren kim? İmalatçı. İşte imalatçı hedefe giderken bazı kestirme yollar kullanabilir. Bazen de dolambaçlı yollar kullanabilir. Yani gereksiz yolu uzatabilir. O zaman maliyet artar. Ama bazen o kadar kestirme yollar kullanır ki işte 10 dakikada yapılan parçayı 3 dakikada yapar. Kestirmeden gider. Bu sırayı izlemez, izlemeyebilir. Kötü bir şey mi? Değil. Önemli olan ne? Hedefe varmak. Hedefe varmışsa, yani bize doğru parçayı koymuşsa önümüze, hangi yoldan gittiği çok önemli değil. Yeter ki yol çok maliyetli olmasın. Zamanında gelsin parça. Zamanında hedefe ulaşılmış olalım. Hedefe ulaşılıp ulaşılmadığını kim belirleyecek? İşte orada bir bekçi var. Kalite kontrolcü, muayeneci. Orada bekliyor. Parça gelsin. Planla gerçekleşeni karşılaştırayım. Ne kadar uymuşuz, ne kadar doğru parça yapmışız bunu göreyim. İşte kalite kontrolcü ölçüm yaparken mutlaka ve mutlaka geometrik toleransları görmek zorunda. Dolayısıyla geometrik toleranslar en çok, yani tasarımcının ortaya koyduğu, belirlediği geometrik toleranslar en çok kaliteci için lazımdır. Ya da şöyle söyleyeyim, daha doğru olur belki. Kalitecinin vazgeçemeyeceği şeylerdir. Ona uymak zorundadır ölçümlerde. Ne kadar ona uyarsa o kadar sonuçtan emin olur. Yani bazen parçayı ölçeriz, hatalı buluruz. Aslında parça doğrudur. Parça montaj yerine çöpe gider. Bazen de ölçeriz, parça doğrudur. Yani sonuç doğrudur ama gerçekte parça yanlıştır. Bu sefer montajdan döner. O ikisinin de maliyeti çok yüksek. Özellikle bazı durumlarda. Bazı bütünler için, bazı kritik operasyonlarda.
İşte doğru ölçmenin yolu da, yani sonucun doğruysa parça doğrudur gerçekten. Sonuç yanlışsa gerçekten parça yanlış demenin anahtarı bence geometrik toleransları iyi takip etmek, kalite kontrol sırasında atlamamak. Tabii resimlerde hata olabilir. Hata gördüğünde bunu tasarımcıyla konuşmak. Yani tasarımcının, imalatçının ve kalitecinin, özellikle tasarımcı ve kalitecinin yakın olması çok önemli. Açık, samimi, dürüst diyaloglar kurmaları, hatalar görüldükçe birbirlerini uyarmaları son derece önemli. Endüstrimizin geleceği için bu çok kritik öneme sahip. Evet, umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Yeni kayıtlarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum değerli arkadaşlarım.